Hatırla. Şu balkabağına gel desene ya. Aa, video başlamış ya. Neyse, evet arkadaşlar, bugün Flourishing Empires'a devam ediyoruz. Ee, evde kal diyoruz ve e, aynı zamanda <laughs> Continue Game diyoruz. Ee, bu da mobil oyunlar serisinde arkadaşlar. Mobil oyunlar devam edecek. Mount and Blade Warband da devam edecek. Kemençe çalmaya gene devam edeceğim. Ee, kayıt dosyalarım gittiği için biraz oynadım. Nerede şu? Ha, burada bir şey var. Ortahisar. Tavern diyoruz. Kıdemli askerleri alıyoruz. Ha, no money diyor. O tanesi üç yüz lira olur mu be? Şunu da şöyle alalım ya. Şu topu. Bir dakika olmuş.
Ya ektiğim fidan daha büyümemiş ki ya.
Atilla da tabletiyle oynuyor. Ee, şu bandit.
Evet arkadaşlar, size bir tabletimi göstereyim.
Atilla, Atilla öyle duymuyorlar.
Böyle Minecraft oynuyorum.
Hop, banditleri yakaladık. Atak lan. Oo, onların da güzel askerleri varmış. Fight. Bunu şöyle yapayım. Şunu da ne, ne olduğunu bilmiyorum. Hemen kabul edeyim.
Aa! Evime ne oldu böyle?
Sen öyle yaptın, Allah Allah.
Yapmadım. Sonra da size elime geldi demiştim.
Anam kapanması, kapanmaması lazım. Gökyüzü göster. Ana düşük şarj. Ya reklamınızın ben. Videoyu durduracağım.
Başta kırdım yok.
Evet arkadaşlar, reklam bitti. Heh, evet. Allahu Ekber. Evet, yaya savaşan karma Türk. Aa, yakınmışsınız. Ben atlılar sizi bitirmeden bitiririm. Geberteceğim lan sizi itler. Allahu Ekber. Ya hak. Selamün aleyküm. Lan Rus mu bu? Lan öldüm. Ha, o da geberdi. Lan öldü. La şununla beraber gidiyorum. La ben atlı birini seçeyim. Ne oldu? Oyundan mı çıkardı beni? İtaatsizlik bu. Reklam.
Savaşın ortasında reklam mı olur be? İşte çok fark ediyor ya. Osmanlı'nın yayası mı meşhur, okçusu mu meşhur? Benden oha üç ölü, biri de ben. Ne oluyor? Evet arkadaşlar. Şarjı dört. Hemen bitireyim. Oo, çok güzel. Aa, Burke. Çok güzel. Çok güzel, çok güzel. Tek hepsini al. Nerede en yakın Osmanlı şehri? En yakın Ottoman şehrini arıyorum. En yakın Ottoman Empire şehrini arıyorum. Bak buraymış. En azından biraz para kazanırız. Market, sell. Bunu satıyorum. Sat, sat, sat. Balta işime yaramaz. Balta korkaklar için. Sell, sell, sell. Bunu da sell değil. Sell, sell. Kalkan daha mı iyi? Tamam, ben bunları bir envanterde değiştireyim üstümü. Take. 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 Takmıyor ha. Tamam. Evet şimdi. Ee, market, sell. Sell al. Hepsini sattık. Oha, bu ne biçim para? Ben asker mi alsam? Yok, Türk atsız yaşayamaz. Horses. Gerçi bu buna da hangi at yakışır be? Hangi at yakışır buna? Şu av atı mı yakışır? Yok, bu Rus atı. Bu at yok. Aa, bu at. Yok, bu da Rus atı. Lan şuradaki şişeye bakar mısınız ya? Haç yapmışlar oyuna. Neyse, haçı görmemek için. Bu atı alırım aslında ya da. Şu. Ha, yetmiyor. Biraz daha olsaydı yeterdi. Bu. Üstünde küçük küçük haçlar var. Bu. Yetmiyor param. Bu da çok Wonder Woman tarzına benziyor. Bu bozkır atı. Şu en dipte şöyle bir at. Hı, atım oldu.
Ama hala çok param var. Buradan topladığım için artık olmuyor. Şu klanlara bakalım. Ee, Osmanlılar Ruslarla savaştaymış. Ruslar başka hiç kimseyle savaşta değilmiş. Ya şu top da hep dışarı çıkıp duruyor ya. Hop gel buraya Robit. Ne yapıyorsun Atilla? Köprü mü yapacaksın?
Hı hı.
Evet arkadaşlar, Minecraft lan altın mı? Onun kazana kadar ciğerlerim gider be, zaten ciğerim yok. Evet. Atlılar coşuyor, coştuk. Atlı okçuluk yapacağım. Ha! Ha! Evet. Aa, ben kılıcımı seçemeden hepsini öldürdük. Kılıç geldi bir tane. Aa, benim hazırsan geldi. Kars tüccarı, sana çok iyi şeyler getirdim.
Ben şuraya geçerim.
Ha doğru, tavern'dan bir şey alamıyorduk.
Ben şuraya geçerim.
Şu kılıcı almayacağım. Ha şu botu satmayacağım. Bot dışındaki her şeyi satacağım. Bu ne biçim bir para be? Ne biçim bir param var benim. Benim artık küçük küçük şeylere fethetme zamanım geldi. Osmanlılara yardım et. Şu infecting'i kapatacağım ya. Evet, şimdi yürüme tuşu geldi. Yürüme tuşu ne? Warband da devam edecek ayrıcası. Ve kulaklığım var benim yeni. Mikrofonlu kulaklığım. Ya da böyle atlı okçuluk hiç zarar vermiyor ki. Evet, bizden hiç kayıp yok. Ya Haçlılar var ya oyunda. Bu neymiş? Deri başlık geldi. Başlık var. Bakayım şu bot daha iyi bence. Mehmet, bana borçlusun. İyilik borcun var bana. Bir kere şu başkenti Kars yapmıştım ben ya.
Neyse ben hem otuz iki kişiyim. Bir şehir kuşatmaya fazlaymış. Moskova'yı hiç kuşatamam. Ya sıkıntıdan patlayacağım. Video çekmek de çok sıkıntılı işmiş ya. Çok. Bütün gün video çekiyorsun. Ya ne kadar olmuş merak ettim. dokuz dakika olmuş arkadaşlar. Ee, görüşürüz. İkinci bölümü gelecek. Yapacağım.